Hareket eğitimi nerede? Herkese merhaba. Hareket eğitimi baktığımızda diğer eğitim yöntemlerinin de içinde bulunduran, aynı zamanda öğrencinin gelişimine en çok katkıyı verebilecek alandır. Maalesef ki ülkemizde buna dair bir bölüm dahi açılmışken özel eğitim gibi öğrencilere destek verilmemektedir. Özel eğitim akademik kavramda öğrenciyi geliştirebilirken hareket eğitimi doğru eğitim yöntemiyle akademik, sportif, duyusal ve dil alanında da öğrenciyi kolaylıkla geliştirebilmektedir. Bu ise öğrencilerimiz için bulunmaz bir nimettir. Bundan ötürü yetkili mercilerin bir an önce adım atabilmesini sağlayabilmek en büyük gayelerimizden bir tanesidir. Siz de yetkili mercilerin bir an önce bu alanda bir şeyler yapabilmesi ve bir şeylerin farkına varabilmesi için lütfen aşağıya yorum bırakınız. Detaylı bilgi ve daha fazlası için lütfen beni takip ediniz. Ayrıca hareket eğitiminde merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de birlikte cevaplar bulabiliriz. Görüşmek üzere.